Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Üretken Akademi 9. hafta ödevini yaptım. 9. hafta öğrendiğimiz audioları kullandım. Öncelikle böyle bir Unity'den, Asset Store'dan bir sahne indirdim. Aynı zamanda bir plane indirdim. Bu şekilde level design'ı sürükleyip bırakarak her şeyin yerini değiştirdim. Bunun içine bir audio source verdim ve su sesi ekledim. Yaklaştığımızda açılacak şekilde. Aynı zamanda aynı şeyi buna da verdim. Kopyalayıp bu tarafa sürükledim. Sahnemizin bu tarafından Music Zone diye bir alan açtım. Bu tarafa geldiğimizde başka bir ses çalıyor ve çıktığımızda fade ile yavaştan tekrar değişiyor. Plane'imizde bir ses bulunmakta. Uzaklaştıkça kısılıyor. 3D'ye çekerek bu şekilde bir ayar yaptım. Onun haricinde karakterimiz bulunmakta. Karakterimize karakter controller vererek scriptleri yazdım. Bu şekilde farklı random olacak şekilde iki farklı adım sesi var. Bunu random şekilde çalıştırmakta. Oyunu çalıştırdığımızda bu şekilde bir uçak sesi gelmekte. W, A, S, D ile hareket etmekteyiz. Adım sesleri bu şekilde çıkmakta. Yaklaştığımızda bu şekilde su sesleri gelmekte. Uçak bizden uzaklaştığında uçağın sesi kısılmakta. Burada da aynı şekilde bir su sesi geliyor. Ve buraya geldiğimizde ise bir müzik çalmakta. Bu şekilde çıktığımızda ise fade ile yavaştan kapanmakta. Onun haricinde iki tane random farklı adım sesimizle bu şekilde hareket etmekteyiz. Mouse'la sağ sol yaparak rotate'imizi sağlıyoruz. Oyun bu şekilde. Buraya bastığımızda cursor'ımızı göstermiyoruz. V'ye bastığımızda ise seslerimizi, slider'larımızı ayarlayabiliyoruz. Tekrar bastığımızda kapanıyor ve bastığımızda aynı ayarları Player Prefs ile kayıt ediyoruz. Script'e baktığımızda player kontrolümüz bu şekilde. Cursor'ımızı burada kilitliyoruz. Kilitliyse look kodu çalışıyor. Bu şekilde mouse X look sensitive ile rotate'imizi sağlıyoruz. Kameraya Y vererek kameradan rotate'ini buradan sağlıyoruz. Get Axis Raw ile WASD ile hareketimizi sağlıyoruz. Burada uçağımızın dönme kodu. Müzik kontrolümüzü bu şekilde V'ye bastığımız takdirde Window false ise true yapıyor o panelimizi. O panelimiz açıldığında ise burada bu şekilde cursor'ımızı kilitleyebiliyoruz. Buradan seslerimizi kayıt ediyoruz. Buradan da çekiyoruz. Master Volume SK'miz var ise bunları eşitliyoruz. Master Volume'ü. Müzik Zone'a geldiğimizde Audio Source Volume'ü Target Volume yapıyoruz ve 1-0 ve Fade Time'a bölerek yapıyoruz ki yavaş bir geçiş sağlıyor bu şekilde. Player tag'ine değdiğinde çalışmakta. Çıktığımızda ise tekrar 0 yap diyoruz. Adım seslerimizde bu şekilde step count clips'in length'i kadar alıyoruz. İki tane olduğu için iki farklı şey random şekilde almakta. Su sesimize geldiyse bunu da mesafeyle yapıyoruz. Vector distance ile kendi pozisyonu ve karakterin pozisyonuna bakıyor. Bundan büyükse çalıştırıyor. Küçükse sıfıra, sesi duyulmayacak hale getirmekte. Oyunumuz bu şekildeydi. Uçağımız da bu şekilde etrafımızda rotate atmakta ve uzaklaştıkça sesi kısılmakta. Yaklaştıkça ise sesi artmakta. Uçağımıza geldiğimizde bu şekilde hızı arttırırsak bize yaklaştıkça sesi bu şekilde artmakta. Asset'ten Mixer kanalımızda da bu şekilde SFX, Master ve müzik kanalları vererek bunları seslere attım. SFX'i verdim plane'e. Aynı şekilde müzik zone'a bu sefer müziği verdim. Bu şekilde bunların ayarlarıyla oynayarak da kayıt ayarlarımızı sağlıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.